Sizlerle birlikte izleme videosu çekiyoruz ve bugün bunlarla beraber izleyeceğiz. Açalım. Bu videoyu yemek yerken izlemeyin. Bu, bu videoyu yemek yerken izlemeyin.
Just imagine a trip to a wonderful land of candy and jam and ice cream.
Abi bir şey çıkıyor. Hayır. Ya Sonic X'e bu. Arkadaşlar kanalın ismini açıklamalarda koymuşumdur. Açıklamalarda ikinci kanalım Harika Çocuk iki ve bu kanalın şeyini yapacağım. Harika Çocuk iki benim kanalım. Sonra yanlış anlaşılma olmasın. Arkadaşlar ne oldu? Sonic X o. Hello. Yani merhaba. Diğerini bilmiyorum. Bu ne lan?
Aa, bu da Sonic X'ymiş. Aa, bak şunu, bak şurada bak Sonic X, yani Sonic X'e şuradaki olan. Şuradaki kamera bile yaklaştı ona. Evet o. Mavi saçlı. Tamam tamam. Sanki sonu bilmeyen yoktur. Kötü Sonic diye bir şey çıktı. Arkadaşlar bu arada Kötü Sonic diye biri var. Sonic'in kötü hali. Arkadaşlar Instagram'da canlı yayınlar yapıyorum. Bütün sorunuza cevap vereceğim. Canlı yayın yapıyorum. Onu da katılmayı unutmayın. Arkadaşlar hayır hayır hayır. Bu kötü örnek olur. O yüzden bunu geçiyorum. Ne oldu lan? E, yanlış yere gittim ya. YouTube ha burada. Ay burada sizin için kötü ya kaç. YouTube'a gir. Aa, Cartoon Cat. Bunlar
Sevdiğim şarkı.
Roblox Piggy. Şimdi size Cartoon Cat'i açacağım. Ha işte Cartoon Cat. Cartoon Cat.
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in the cradles, profanities. Some days I feel skinnier than all the other days. Sometimes I can't tell if my body belongs to me. I love everything. Fires Spreading all around my room. The world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright.
Arkadaşlar canlı yayın bunları da izleyebiliriz. Instagram'da canlı yayın yaparsam birlikte izleriz bunun orijinalini. Yani bunun orijinalini izleriz.
Taste your content, hold your breath and feel the tension. Devils hide behind redemption. Honesty is a one-way gate to hell. I wanna taste consumption, breathe faster to stop singing. Hear the children sing aloud. It's music till the wick burns.
Arkadaşlar bu arada şu ekrandaki şeyi yapan kişinin şeyini de kanalını da oraya koyabilirim. Ama koymayabilirim. Zor buluyorum arkadaşlar. Belki şans eseri olabilir. Allah. Neyse arkadaşlar burada bir sonuna gidelim.